Arkadaşlar iyi günler. Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalında yine bir aradayız. Yine bir K P S S deneme sınavını harika biçimde çözeceğiz. Yeni bir bilgiler edineceğiz. Aklımızdaki pek çok coğrafya konusunu yapılandıracağız. Arkadaşlar hemen başlayalım. Kamu personeli seçme sınavı coğrafya ders dersi sene seçme e, deneme sınavında birinci sorumuz şöyle. Diyor ki buna göre Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerin hangisinde maden çeşitliliğinin fazla olması yukarıda açıklanan duruma bağlıdır? Metamorfik başkalaşım formasyonlarının yanı sıra genç volkanik arazilerde de yeraltı kaynakları oldukça fazladır. Bu tip kaya türlerinin birbirine yakın olarak bulunduğu sahalarda maden çeşitliliği de oldukça farklı fazladır. Harita üzerinde İzmir, efendim Menteke, Teke Yarımadası, üç numarada Kırşehir, dört numarada Elazığ, beş numarada ise arkadaşlar Rize, Trabzon gösterilmiş. Hangisinde maden çeşitliliğinin fazla olması açıklanan duruma bağlıdır diyor. Ben size çok net bir şey söyleyeyim. Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu yer Yukarı Fırat bölümünde yer alan Elazığ şehriydi. Bunu asla beynimizden çıkartmamalıyız. Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu yer Yukarı Fırat, Yukarı Fırat'ta da Elazığ şehri. Yani bu sorunun cevabı aslında doğrudan çeşitliliğin nerede olduğunu biliyorsanız Elazığ'a götürür. Ama diyor ki bize metamorfik formasyonların volkanik arazilerle bir arada bulunduğu yerlerde de çeşitlilik fazlaymış. Dolayısıyla buradaki çeşitliliğin fazla olması da aslında yukarıda söylenenle alakalı. Hem volkanik arazi çok hem de buradan Bitlis masifi var arkadaşlar. Darende'de var masif. Bu bölgede masif araziler, başkalaşım formasyonlar çok olduğu için hem demir cevherlerine rastlıyoruz işte e, Divriği, Hekimhan, Hasan Çelebi, hem de arkadaşlar kalay, kurşun e, gibi pek çok metalik madene rastlamak mümkün. Elazığ Türkiye'nin en zengin maden havzalarından bir tanesi. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin göreceli konumuyla alakalı değildir? Yani özel konumuyla alakalı değildir. Doğusuna doğru gidildiğinde sıcaklıkların azalması. Bu bir kere yükseltiye bağlı olarak gerçekleşen göreceli konumla alakalı bir durum. Kuzeyine doğru gidildikçe gündüz süresinin değişmesi. Haydi bu Bu dünyanın şekline yani mutlak konuma bağlı olarak ortaya çıkan bir durum. O zaman doğru cevabı hemen uzatmadan söyleyeyim, Bursa seçeneği ama İç Anadolu'ya doğru gidildikçe yağış miktarının azalması yine iki tarafta büyük dağ sıralarının İç Anadolu'yu kapatmasıyla alakalı, bu da göreceli konum. Orta Anadolu'da bitki örtüsünün giderek cılızlaşması, E, fakirleşmesi, azlaşması diyelim. E sebebi bu da karasal iklim, yani göreceli konum, dağlardan iç kesimlere nemin geçememesiyle ilgili. Ülkenin doğusuna doğru gidildikçe genç volkanik arazilerin çoğalması, Türkiye'nin çevresindeki levhaların hareketlerinin bir sonucudur. Arap levhasıyla Avrasya levhasının çarpışması ile Doğu Anadolu bölgesinde inanılmaz bir kabuk kalınlaşması yaşanmış. Bu kabuk kalınlaşmasının bir diğer özelliği de kabuğu kalınlaştıran etkenlerden bir tanesi de volkanik materyallerdir. Dolayısıyla genç volkanik arazilerin burada fazla olması e, göreceli konumun sonuçlarından bir diğeridir arkadaşlar. Bundan sonraki sorudaysa Türkiye'de bulunan bir yerde ayrık otu, keven, sorguç otu, üzerlik, katır tırnağı, yabani arpa bitkilerinin yoğunlukta olduğu görülmektedir. Buna göre bilgilerinden hangilerinin doğru olduğu söylenir. Bölgede uzun boylu iğne yapraklı ağaçlara rastlanır. Haydi. Şimdi geven olan bir yerde bu ağaçlar, neyse, buranın bitki örtüsü makilerde meydana gelir. Bak şimdi iyice zorlaştırıyor. Yağış miktarının düşük olduğu karasal iklim bölgesinde bulunur. Ben şeyi hatırlıyorum ya, burada geven, ayrık otu, üzerlik, yabani arpa diyor. Bu arpa karasal iklim bölgesi bitkisi değil mi? O zaman bu doğru. Arkadaşlar bahsedilen türler bitki örtüsünün step formasyonu olduğunu gösterir. Kesinlikle arpa step formasyonunun bir, bir bitkisi. O zaman ben burada üç ve dört numaralı öncüllerin doğru olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Çünkü ben bu bitkilerin karasal iklim kuşağında görülen bitkiler olduğunu biliyorum. Buna göre yukarıda verilen yukarıda verilen göllerden hangileri heyelan set gölleri arasında yer alır? Herhangi bir vadinin yamaçta gerçekleşen heyelan sonucunda tıkanması ile oluşan göllere heyelan set gölü olarak adlandırılır. Oluşan göller diyelim, heyelan set gölü olarak adlandırılır. Tortum, Uzungöl, Nazik, Çıldır. Ya ben size bir şey söyleyeyim. Bunun cevabı Tortum ve Uzungöl. Erzurum, Tortum, Uzungöl, Trabzon, Uzungöl. Ama eskiden Uzungöl bir makalede birkaç coğrafya hocasının belirgin bir hatasıyla alüvyon set gölü olarak nitelendirilmiş. Ama bu tümüyle bilimsel olarak yanlıştır. Başka hocalar tarafından da bunun heyelan set gölü olduğu defalarca söylendi. Ama bin dokuz yüz seksen dokuzda sanırım Türkiye'ye gelen bir İngiliz e, coğrafya heyeti Buradan örnek alıyorlar ve karbon on dörtte yaşlandırıyorlar. Buradaki heyelanın bin sekiz yüz kırkın Mart ayında gerçekleştiğini hesaplıyorlar. Demek ki Uzungöl kesinlikle bir heyelan set gölü. Tortum Gölü zaten Erzurum'daki bir heyelan set gölü. O zaman cevabımız bir ve iki. Peki Doğu hocam üç ve dört ne? Arkadaşlar Haçlı, Nazik, Çıldır, Erçek gibi göller Doğu Anadolu bölgesinde bulunan lav seddi göllerimiz değil miydi? O zaman bunlar gitti. Kolayca işaretledik sorumuzu. Azerbaycan petrolünün Avrupa'ya satış yolunun illerimizin hangisinde son bulduğu söylenebilir? Arkadaşlar Azerbaycan petrolünün Avrupa'ya satış yolunu bir kere Samsun'da değildir. Samsun'dan geliyor Azerbaycan'dan doğalgaz, petrol. İzmit, Çanakkale, Antalya ama arkadaşlar Adana'nın e, Ceyhan limanı değil miydi ya o Bakü, Tiflis, Ceyhan, Azerbaycan, bak Bakü, Azerbaycan. Geldi nereye geldi oradan petrol? Adana, Ceyhan, Adana. Al sana cevabı buldum. Bakü, Tiflis, Ceyhan'dan cevabımız Edirne'ymiş. Bu soruyu da böyle kolayca yapmış olmanın verdiği keyifle bir sonraki soruya geçiyorum. Batı Karadeniz kıyı kuşağı ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Ilıman kuşak karma yapraklı ormanlar geniş yer tutar. Kıyıdan iç kesimlere gidildikçe yüksek ve engebeli araziler azalır. Yağışlar genellikle yağmur şeklindedir. Akarsular geniş tabanlı vadilerden akarak denize ulaşır. Şimdi arkadaşlar öncülleri biz kolayca seçeriz. Hepimiz öyle. Ilıman kuşak karma yapraklı ormanlar geniş yer kesinlikle tutar. Çünkü Batı Karadeniz yani mesela ya Türkiye'nin en güzel orman fotoğrafları göller yöresinde yapılır. Bu Zonguldak'ın yedi gölleri var ya, orada rengarenk böyle yeşil, mavi, allı, güllü, morlu, pembeli orman fotoğrafları bize burada ılıman kuşak karma yapraklı ormanlar olduğunu gösterir. Benzer şekilde burada yağışlar genellikle yağmur şeklinde. Tabii ki dağların yüksek kesimlerine kar ama genellikle diyor yağmur, o zaman doğru. bir ve üç kesinlikle doğru bence arkadaşlar. Ama diğerlerini de inceleyeyim çünkü biz bu soruları genelde öğrenmek için şey yapıyoruz. Kıyıdan iç kesimlere gidildikçe yükselti ve engebeli araziler azalır. Buna pek katılamıyorum. Örneğin
Batı Karadeniz'de Kastamonu'dan kıyıdan iç kesimlere doğru gidildikçe Küre dağlarına doğru böyle bir azalma söz konusu olamaz. Akarsular geniş tabanlı vadilerden akarak denize asla ulaşmazlar. Dar ve derin vadilerden, çoğu yerde boğaz vadiler kazarak, mesela orada kazdıkları e, Sakarya Nehri'nin aşağı boğazları var, Garsak Boğazı var, müthiş yerler. Dolayısıyla cevabımız bir üç. Al güzel bir soru, allı güllü bir harita. Aşağıdakilerden hangisi bu alanların özelliğidir? Aşağıdaki haritadaki ülkemizdeki aşağıdaki haritada ülkemizdeki bir coğrafi olayın dağılışı farklı renklerde gösterilmiştir. Burada kırmızı yazmışım, kırmızı yazmışım. Kırmızı renkler unsurun fazla, koyu maviler ise az olduğu alanları göstermektedir. Bak, kırmızı renkler fazla, yani Ege'de mesela Aydın, Denizli, İzmir acayip fazla, ama Kastamonu, e, Sinop, efendim Konya, Mersin, Karaman, Adana. Hmm, bir dakika, ben şimdi şunu biliyorum ya, şu Türkiye'nin batısında Ege bölgesinin güney kesimleri, özellikle Aydın, Denizli çevresi, Türkiye'de sıcak su kaynaklarının, yani bilhassa jeotermal enerji potansiyelinin en fazla olduğu sahalar değil miydi? E, dolayısıyla bize bu harita yer altındaki su sıcaklığını gösteren bir maden tetkik arama haritası olmuş olmasın? E, şimdi size şey derler ha, bu sizin izlediğiniz Doğu Hoca var ya, maden tetkik aramalarının haritalarını kes yapıştır yapıyor, onlardan kullanıyor. Ya arkadaşlar az mantıklı olun ya. Tabii ki onlardan kullanacağım ya. En doğru bilimsel kaynak bunlar zaten, benim kullandıklarım. Siz Zıttırı Vıttik yayınlarının çizdiği haritalardan alın da görün. Çok doğru bilgiler var onlarda. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de nüfus dağılışında faktörlerinden hangilerinin oldukça fazla etkili olduğu söylenebilir? İklim, iş olanakları, engebe oranı. Şimdi arkadaşlar şunu asla unutmayacağız. Dünyada nüfusun dağılışını etkileyen en önemli şey geçim kaynaklarıdır, ekonomik faktörlerdir. Millet aç kaldığı zaman her şeyi yapar. Hani benim babaannemin bir atasözü vardı. Aç it duvarı yermiş. O hesap iş olanakları mutlaka önemli. Yine ikinci önemli konu iklim koşulları arkadaşlar. Havanın sıcaklığı ve soğukluğu nüfusun dağılışını çok etkiler.
Ve bunların kadar etkili olmasa da çok etkili bir diğer konuda sekizinci e, sorumuzun üçüncü öncülünde verdiğimiz engebe oranı çok etkili. Engebe çoksa nüfus az, engebe azsa nüfus yoğunluğu fazladır diyebiliriz. Türkiye'de yaylacılık faaliyetlerinin illerinin hangisinde diğerleri kadar fazla yapıldığı söylenemez arkadaşlar. Yaylacılık faaliyetlerinin gerçekleşebilmesi için yüksek düzlüklerin bulunması, yer e, deniz seviyesinden oldukça yüksekte kalan platolar yani yaylaların bulunması gerekir. E, buralarda Adana, Mersin, Ordu, Diyarbakır'da çok yüksek yaylalar, düzlükler yer alırken Toros ve Kuzey Anadolu dağlarında, Aydın'da Aydın dağlar vardır. Bu dağlarda o kadar yüksek bin iki yüz bin üç yüz metrenin üstüne çıkabilen dağlar değil. Dolayısıyla arkadaşlar dokuzuncu sorumuzun cevabı da Adana seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Görüyorsunuz bu denemelerde de bu yaylacılık faaliyetlerine çok takıldım. Çünkü bunlardan bir soru bekliyorum. Her sene bir tane yaylacılık sorusu var. Hani bekliyorum dedim, çok çirkin. Sen kimsin kardeşim? Müneccim misin ya? Falcı mısın? Sen coğrafya öğretmenisin ya. Bir ben bekliyorum buradan çıkacak bilmiyorum. Bunlar yalan. İnanmayın bunlara ya. Bunların hepsi üfürük ya. Ne biliyorsun kardeş? Allah'ını seversen ilkokul dördüncü sınıfta okumayı sökmüşsün. Ben Türkiye'nin en büyük YouTuber'ıyım. Aranızda arkadaşlar var. Bana kızıyorsunuz. Doğu hocam bu YouTuber'lara kızma. Kızmayın da ne yapayım ya? Adam okumayı yazmayı yeni sökmüş. Her şeyi ben yaptım, ben yarattım diyor. Bu durumun ortaya çıkmasında olgularından hangisinin etkisi yok denecek kadar azdır? Türkiye nüfusu ülkenin kuzeybatısında yoğunlaştığı bilinir. Yani bu İstanbul çevresinde. Ulaşım, maden, turizm, sağlık, eğitim hangisinin etkisi yok denecek kadar azdır? Ben size net bir şey söyleyeyim. Ulaşım çok etkili. Turizm çok etkili. Sağlık etkili, eğitim etkili. Ama madenlerin İstanbul ve Kuzeybatı Anadolu'da nüfusun yoğunlaşmasında etkisinin olduğu söylenemez. Dolayısıyla cevabımız bu seçenektir değerli arkadaşlar. Bir sonraki seç sorumuzsa şöyle. Uzak Asya ülkelerinde temel besin kaynağı pirinç, Güney Amerika'da ise patatestir. Türkiye'de aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisinin temel besin kaynağı olduğu söylenir? Çok kolay. Türkiye'de temel temel besin kaynağı ne? Gariban halkımız, binlerce insan her sabah. Ya ben on altı sene Ankara Lisesi'nde çalıştım. Ankara'nın güzel okullarından bir tanesi. O Ankara Lisesi'nin hemen başında sabah aş dağıtılırdı. Her sabah bu saman pazarına çıkarken sol tarafta aşevi vardır zaten. Aş dağıtılır. Garibanlar gelir oradan sefer taslarıyla yemek alır götürürler. Arkadaşlar binlerce insan ya.
Gözlerin dolar. Tabi bilmiyorum insanlık ne kadar kaldıysa içinizde ağlarsınız, zorunuza gider. Bu kadar mı fakir bu halk dersiniz. İşte o gariban halkımız binlerce, milyonlarca halk ekmeği yiyerek gününü geçiriyor. O halk ekmekler neyden üretiliyor? Anadolu'daki temel beslenme kaynağı olan buğdaydan üretiliyor. Aklınızda mutlaka bulunsun. Ee, bizim halk ekmek bayilerindeki buğday ekmekleri. Türkiye'nin enerji, Türkiye'de enerji üretiminde gibi kaynaklardan hangilerinin kullanımında yaşanacak artış dışa bağımlılığı azaltır? Bak güzel soru. Ters köşe soru. Şimdi doğalgazda bağımlı kullanım artarsa dışa bağımlılık artar. Çünkü biz doğalgazı dışarıdan alıyoruz. Lignit kullanımı çevreyi kirletir ama dışa bağımlılığı arttırmaz. Biyokütle kullanımı dışa bağımlılığı arttırmaz, azaltır. Çünkü bu biyokütle kendi tezeğimizi yakıyoruz değil mi bunda? Yerli ve milli tezeğe yaktığımız için bu da arttırmaz. Ama petrol kullanımı dışa bağımlılığı ciddi anlamda arttırır. Demek ki arkadaşlar burada lignit yurt içinde çıkarıldığı için, biyokütle Türkiye'nin milli kara öküzlerinden elde edildiği için doğru cevabımız iki üç olacak, Denizli seçeneği. on üçte bu ürünlerin elde edilmesinde gibi tarım ürünlerinin hangilerinin kullanıldığı söylenemez. Biyokütle enerjisi üretiminin en önemli yolu biyoyakıt üretmektir. Biyoyakıtlar etanol, alkol ve biyogazdır. Şimdi bu ürünlerin elde edilmesinde buğday, soya, ayçiçeği, mısır gibi ürünlerden hangilerinin kullanıldığı söylenemez. Bakın etanol, alkol veya biyogaz. Hani ben duymadığımız diye duymadık diyebilirsin ama bu maddelerin üretiminde kesinlikle yağlı tarım ürünlerinin, yağ elde edilen tarım ürünlerinin veya alkol elde edilen tarım ürünlerinin kullanılması olmazsa olmaz. Dolayısıyla soya, soya yağı, ayçiçek, ayçiçek yağı, mısır, mısır yağı çok önemli. Ama buğday arkadaşlar biyoyakıt üretiminde kullanılan e, tarım ürünlerinden biri değildir. Yine çıkabilecek çok güzel, keyifli bir soru. Mutlaka aklınızda bulunsun. Cevabımız Adana seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Türkiye'nin çok zengin bir yeraltı kaynakları çeşitliliğine sahip olmasında olgularından hangilerinin etkisi vardır? Farklı jeolojik formasyonların bulunması, her yaşta, her jeolojik yaşta formasyonların bulunması, ülke genelinde yapılan yoğun yüzey araştırmaları. Arkadaşlar, Farklı jeolojik formasyon ve her jeolojik yaşta formasyonlar kesinlikle zengin bir jeolojik çeşitliliğe yol açar. Maden çeşitliliğine yol açar. Ama ülke genelinde yapılan yoğun yüzey araştırmaları hani çok bu konuyla alakası değil. Yok artık bundan sonra her yer inanılmaz biçimde tespit ediliyor anında, çünkü Amerika'nın, Rusya'nın, Avrupa'nın, Japonya'nın binlerce uydusu, işte Eurolink var. Binlerce uydu anında her yerde görebiliyor. Nerede ne var belli edebiliyor. Dolayısıyla bu yüzey araştırmalarının bir etkisi söz konusu değil. Ama bir ve ikinin etkisi çok net biçimde fark ediliyor. Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelen enerji kaynaklarını ülkemize ve ülkemiz üzerinden batıya ulaştıran nakil hatları isimlerinden hangileriyle anılır? Arkadaşlar on beşinci soruda Bakü-Tiflis-Ceyhan, Bakü-Tiflis-Erzurum ve TANAP, Türkiye Trans Anadolu Petrol Nakil Hattı. Arkadaşlar ben bu soruya baktığım zaman Bakü-Tiflis-Ceyhan Azerbaycan'dan gelen enerjinin ülkemizden Avrupa'ya gitmesini sağlar. Bu bir. Bakü-Tiflis-Erzurum Azerbaycan'dan gelen enerjinin ülkemiz içinde tüketilmesini sağlar. Buradan batıya ulaştıran bir nakil hattı değildir. Burada bir hata yapmışım. TANAP ise Trans Anadolu petrol nakil hattı. Bu bakımdan Trans Anadolu, Anadolu'dan geçen bir petrol nakil hattıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Ama arkadaşlar iki olmamalıydı. Ben burada cevabı yanlış vermeyi hemen düzelttim. Son dakikada sizin YouTuber'lar gibi yaptım ben de. Bu sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar Edirne seçeneği olacak. Yani bir ve üç Türkiye'den alıp yurt dışına taşıyan nakil hatlarını gösteriyor. Ama B T yani Bakü-Tiflis Erzurum sadece Türkiye'nin iç ihtiyacını karşılamak amacıyla yapılmış bir enerji nakil hattıdır. Numaralandırılarak verilen komşularımızdan hangileriyle sınır uzunluğumuz diğerlerinden daha kısadır? Şimdi Türkiye'nin sınır komşuları sıralamasını öğrenemeyiz. Ama şunu öğreniriz. Az önce söyledim aslında. Daha doğrusu diğer bir denemede söylemiştim. Dedim ki en uzun kara sınırımız Suriye, en kısa kara sınırımız, sınırımız Azerbaycan. Nahçıvan. Peki Türkiye'nin sınırının daha kısa kısa olduğu ülkeler nerede? Ben size söyleyeyim. Avrupa'daki ülkeler Yunanistan ve Bulgaristan sınırlarımız Asya sınırımız uzun olan sınırlardan daha kısadır. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı Bursa olacak. Yani Ermenistan ve Irak sınırımız Azerbaycan, Yunanistan ve Bulgaristan sınırımızdan daha uzundur. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa seçeneğidir. Biraz zor gelebilir bu sınır uzunlukları sorusu ama benim bu videolarımı izleyenler de, izleyenler de bunları öğrendi. Bunlarla ilgili prensipleri Kafanıza kazıdınız. Düzgün konuşabilsem var ya neler anlatacağım. Düzgün konuşabilsem diyorum bu arada. Hep Ankara aksanıyla. Ya aslında biz ailecek İngiliz olduğumuz için Kelt aksanıyla konuşuyoruz. Fonetiğimiz biraz Amerikan diline yakın. Ama ne yapalım, Ankara'da Çin Çin'de büyüdüğüm için ister istemez cınganların dilinden etkilendim. Antik kentlerimizden hangileri Antalya ilimizin sınırları içinde yer almaz arkadaşlar? Şimdi bakın, Aspendos, ben burayı yer alır diye biliyorum. Truva, Çanakkale, Milet, neydi ya o İzmir tarafında, Patara, Antalya, ama kesinlikle ben bildiğim Milet ve Truva arkadaşlar Antalya ilimizin sınırları içinde yer almaz. Dolayısıyla Aspendos ve Patara Antalya'da, iki ve üç Antalya'da değil. Cevabımız Ceyhan seçeneğinde doğru olarak verilmiş arkadaşlar. Türkiye'de sanayinin ortaya çıkışı ve gelişmesinin öncelikle İstanbul'da başlaması olgularının hangileriyle en fazla alakalıdır? En fazla iş gücü, sermaye, teknoloji, ham madde. Arkadaşlar bir kere Türkiye'de sanayinin ortaya, İstanbul'da ortaya çıkmasının tek ve yegane bir sebebi var. Her şeyi bir yana bırak. Para İstanbul'da ya. Zengin İstanbul'da. Zengin adam İstanbul'da olduğu için onlar parasıyla girişim yapabiliyor. Zaten biz onlara müteşebbis diyoruz ya. Müteşebbisler İstanbul'da olduğu için bu sorumuzun cevabı yalnız iki Bursa. İş gücü, teknoloji, ham madde gibi olayların tamamı sonradan paranın gücüyle İstanbul'a gelmiş mevzular. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı da Bursa seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Hepinizi saygıyla selamlarken yine abone olmanızı, abone bulmanızı, tanıtmanızı, duyurmanızı rica ediyorum. Sorularımızın inanılmaz çok deneme yaptık. otuz beş otuz yedi deneme oldu. Belki daha fazla, kırka geldi deneme. Bu kırk deneme kırk çarpı on sekizden çok büyük rakam, altı yüz soru yapıyor. Bu altı yüz sorudan, yani on sekiz sorudan en az on tanesini yakalayacağımızı biliyorum. Birebir aynı olacak. Dedim ya size, bana ihbar edin, bana mesajla bildirin şu sorular tutmuş hocam aynı diye. Benim olmadığım yerde arkadaşlarınıza, çevrenize, internet platformlarına ya bu videolardan çıktı diye duyurun. Niye? Çünkü böyle yaparsanız kanalımın abone sayısı artar, izlenme oranları artar, motive olurum, daha çok moral bulurum, daha çok video çekme isteği oluşur. Bunu yapacağınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.